Kahve. Bu benim odam. Şöyle sandalyem var. Şurada da okul birinciliğim var ama onlara çekti. Geçelim. Şurada da kitaplarım var. Ama sen geç. Şurada da Huggy Wuggy var. Şurada da bir tane daha peluşum var. Şurada da çantam var. Bu kadar. Şurada da şeyim var. Dolapta da bunlar var. Annem var. Bu var. Tabii ki de okum var. Bu kadar benim odam.